Merhaba arkadaşlar. Bugün Teknosa'dayım. Teknosa'da Smoothie Blender'lara bakacağız birlikte. Birkaç çeşit Smoothie Blender var. Bunları inceleyeceğiz. Sağlıklı beslenmeye karar verdiğinizde sağlıklı içecekler hazırlamak için Smoothie Blender'lar işinizi çok kolaylaştırıyor. Kullanımı pratik olduğu için elinizin altında sürekli duracak ve çok sık kullanacağınız bir alet olacak. Smoothie Blender'la normalde blender'la yaptığınız diğer bütün işlemleri de yapabilirsiniz. Çok karmaşık değil. Gördüğünüz gibi altta bir haznesi var, üstte sürahisi var. Parçalayıcı keskin bıçakları var. Malzemeleri koyuyorsunuz. Bırır çekiyorsunuz. İçeceğiniz hazır. Yani içine koyduğunuz malzemeyi bütünüyle karıştırıyor. Posasını ayrı yere atmıyor. Böylelikle malzeme ziyan olmuyor. Hem de temizlenmesi çok kolay. Sürahi boşalttıktan sonra bardağı kolaylıkla yıkayabilirsiniz, temizleyebilirsiniz. Smoothie'ler nasıl hazırlanıyor? Yeşil olan bütün her şeyden hazırlayabilirsiniz. Yani yeşillikler, yeşil otlar, sebzeler ve yeşil meyveleri bir araya toplayıp smoothie blender'a koyup içine biraz yoğurt ya da süt ekleyip ya da maden suyu ekleyip hemen çekip 5 dakikada hazır hale getirebilirsiniz. Ya da meyvelerle yapabilirsiniz. İşte muz, çilek ve sütle yapabilirsiniz. İçine biraz bal karıştırabilirsiniz tatlandırmak için. Böyle değişik smoothie tarifleri var. Electrolux Smoothie Blender. Çok pratik, matara gibi sürahisi, güzel. Bu smoothie blenderların hepsinin bıçakları paslanmaz çelikten. Tek parça, yıkaması da çok kolay. Electrolux Blender'ın fiyatı 230 lira. Tefal'in var. Yine bir benzeri. 234 lira. Bu da yine Tefal'in 330 lira. Electrolux'un blender'ı 280 lira. Bunun da bıçakları paslanmaz çelikten. Aynı zamanda buz kırma özelliği varmış bunda. 429 Electrolux. Electrolux'un 280 lira.
Bu da Electrolux'un 430 lira.
Yapacağız inşallah.
1200 lira. Yine Electrolux'un değişik bir modeli. Her fiyat segmentinde var. Her tercihe göre her ürün var. Belli bir fiyat aralığından başlıyor, yüksek fiyata kadar çıkıyor fiyatlar. Ama en baştakiler işinizi görmeye yeter. Arzu'nun 600 lira. Kenwood 230. Bunlar katı meyve sıkacakları. Electrolux'un bu blenderının paslanmaz çelik bıçakları da çıkarılabiliyormuş kolaylıkla. Temizlemek için kolay bir şekilde ayrılıyormuş. Ayrıca ekstra 1,5 litrelik cam kabı varmış daha büyük smoothie'ler hazırlamak için. Motoru 700 wattmış, güçlü bir motor varmış. Bu motor sayesinde her türlü meyveyi, buzu ve kuru yemişi zahmetsizce parçalayabiliyormuşsunuz. 700 wattlık motor gücü sayesinde en sert şeyleri bile kolaylıkla parçalanıyormuş. Buz kırma ve pulse fonksiyonu varmış. 5 hız ayarının yanı sıra buz kırma ve pulse fonksiyonunu kullanarak malzemeleri daha mükemmel bir şekilde karıştırabiliyormuşsunuz. 5 hız ayarı var ayrıca.
Yapıyor musun? Yapacağız inşallah.
Değil mi? Yeşillikleri her şey çok pratik.
Ya şey, o büyük olan falan alana kadar en azından giderim pazardan ne aldığımı bilirim, ne içeceğini bilirim yani.
Evet. Kesinlikle hiç çalmayın. Evet. Kesinlikle. Bütün yeşillikleri, otları, salatayı yaz da geliyor. Meyveleri doldur hemen pratik, hiç uğraşma.
Aynen. Yani mis gibi.
Çünkü değilse normalde oturup da otları tek tek meyveleri yemiyor insan.
Aynen.
Ancak böyle karıştırıp sıkınca.
Aynen. Sevmediğin şeyler oluyor. Onu da o araya sevdiğin şeylerin arasına.
Arada çok güzel. Çocuklar için de bizim için de çok iyi.
Aynen öyle.
Evet.
Bak Tefal'inki de var onun 250.